Hannibal Barca, milattan önce iki yüz kırk yedide Kartaca'da doğdu ve çocuk yaşta askeri lider olarak yetiştirildi. Kartaca ve Roma, Akdeniz'de rakip güçlerdi. Bu durum İkinci Pön Savaşlarına yol açtı. Milattan önce iki yüz on sekizde Hannibal, ordusu ve savaş fillerini İspanya'dan İtalya'ya yürüttü. Hannibal, fillerle Alpleri geçti. Bu, tarihe geçen bir askeri başarıydı. Roma Cumhuriyeti, beklenmedik bu ilerleme karşısında şaşkına döndü. Trebia Nehri'nde Hannibal Roma'ya karşı ilk büyük zaferini kazandı. Trasimene Gölü'nde Roma ordusunu sis içinde tuzağa düşürdü. Hannibal'ın ordusu milattan önce iki yüz on altıda Cannae'de Roma ordusunu kuşattı. Taktikleri yüzyıllar boyunca askeri dehanın örnekleri olarak incelendi. Roma'yı fethedemese de Hannibal'ın adı stratejik dehanın sembolü olarak kaldı. Tarihi keşfetmeye hazır mısın? Beğen ve abone ol.